Ben Mustafa Altuntaş, 30 yaşındayım, iki çocuk babasıyım. Düsseldorf Havalimanı'nda çalışıyorum. 99 depreminden sonra arama kurtarma uzmanı olarak sertifikamı aldım. Her zaman hazırda bekledim. Çünkü ben o 99 depremini bizzat kendim hissettim. Ve bu durumun ne kadar zor olduğunu bildiğim için hemen bu ekibe dahil olup olay yerine intikal etmek istedim. Kahramanmaraş'a giriş yaptığımızda etrafımıza sadece bakmakla yetindik. İnsan orada kendini 10'a, 50'ye, 100'e bölmek istiyor aslında. Çünkü o kadar çok enkaz var ki, o kadar çok yardım bekleyen insan, yakınlar var ki nasıl bir cehennem ortamı olduğunu kelimeleri yetmiyor. Anlatılamaz yani o duygu. Ahmet amcayı çıkarttığımızda öğrendiklerimiz bizi biraz daha etkiledi. Ahmet amca 84 yaşında Almanya'dan emekli olmuş ve Almanya'dan gelen bir ekip onu çıkarttı enkazın içinden. Eşi onu anlattıkça bizim tüylerimiz diken diken oldu. Siz Almanya'dan mı geliyorsunuz? Almanya'dan gelen ekip mi diye sordu. Evet dediğimizde bu amcanız Almanya'da bir ömür çürüttü ve geldi emekli olup burada güzel yaşamak isterken Almanya'dan gelen bir ekip onu enkazın içinden çıkarttı demesi bizi çok etkilemişti orada. Cenazeler de bizim için o kadar çok önemli. Çünkü onu bekleyen sevdikleri var dışarıda. Onları kendi yerimize koyuyoruz. Benim kendi annem, babam, eşim, çocuğum olmuş olsaydı bana onu bir an önce teslim edilebilmesi için ben onlara dünyayı ayaklarının altına sererdim herhalde. O yüzden biz çok hassas davrandık. Biz sadece canlılara değil, cenazelere özen gösterdik. Orada cenazesini veya canlısını bekleyen kişilerin umudu, bakışı, bekleyişi ve senin orada çalışırken arkana dönüp onlara bakarak göz teması kurmak çok kötü bir şey. Ama biz elimizden geleni yaptık ve bütün bekleyenleri sahiplerine kavuşturduk. Bazı olaylar insanı kalben ve ruhen çok etkiliyor. Ben ağladım mı? Ağladım. 9 yaşındaki bir kız çocuğu depremi hissetmiş olmalı ki yatağından kalkmış ve duvarın kenarına sinmiş. Ve dizlerinin üstüne çöküp sinmiş halde kendisini bulduk. Ve o kadar temiz ve güler yüzlü bize bakıyordu ki onun bir melek olduğu ve melekler tarafından götürüldüğü o kadar belliydi ki anlatılmaz, o an yaşanır diye boşuna dememişler yani. Biz bunlara hazırlıklı gelmiştik diyemeyeceğim. Çünkü karşılaşmak istemediğiniz durumlarla karşılaştık biz orada. Dik kaldık mı? Kaldık. Çünkü bizi bekleyen daha çok aile vardı. Oradaki yapıların biraz kontrol ettiğimizde bir insan evladı bunu nasıl yapabilir sorusunu sorduk sadece kendimize. Kullanılan malzemeler, demirler, işçilik, hani bir insanın hayatı bu kadar mı ucuz dedirttirebiliyor insana? Bu nasıl bir insanlıktır? Bu nasıl bir kontrolsüzlüktür? Bu nasıl bir ihmalliktir? Denilecek söz bulamıyoruz. Elimizle avuçlayarak parçaladığımız betonlar avuçlan parçalanıyorsa Yazık. İnsan hayatı bu kadar ucuzmuş. Olay yerinde ben neredeyim, ben nasıl bir yere düştüm, ben nasıl bu işin içinden çıkacağım sorusunu sordum. Sormadım diyemeyeceğim. Çünkü arkamızdaki ekip arkadaşlarımızın hepsi öndeki ekip başına bakıyor. Ekip başının bir yanlış hareketi bütün her şeyi alt üst edebilir. Cenazeyi zarar görebilir. Canlımız varsa zarar görebilir. Ekip arkadaşlarımızın zarar görebilir. Bunların hepsini gözetlemek kolay değil, zor. Kahramanmaraş'taki bütün enkazları bitirdikten sonra Hatay bölgesine geçtik ve Hatay bölgesinde bütün Kahramanmaraş'ın 50 katıydı. Hani o cehenneme girdik dedim ya biraz önce. Cehennemin cehennemi olur mu diye sorarsanız gerçekten varmış cehennemin cehennemi. O cehennemde insanların çaresizlikleri ve umutsuzlukları şu şekilde yansıtmışlar. Her enkazın başına içeride kaç kişinin olduğu, kaç çocuğun olduğunu duvarlara tebeşirle yazmışlar. Nasıl anlatılabilir ki bu cehennem? Gözümü kapattığımda aklıma gelen tek şey orada enkazdan çıkarttığımız çocuklar, genç kişiler. Ne hayaller vardı, ne hayaller yıkıldı. İnsanların boş bir çaba içinde olduğunu aklıma geldikçe başka bir şey düşünemiyorum.